Aferin. Maşallah. Maşallah. Oyundan sonra hep aynı hareketi yapıyor. Caminin o tarafa, caminin o taraftan geniş bir tur. Tekrardan oyuna geliyor arkadaşlar, abiler. Gezmesi harika. Oyuna yanaşması da çok güzel. Başarılı bir yavru şimdilik. Maşallah.
Hacının oradasın değil mi sen? Ondan daha atmamış kuş. Tamam, takıl gelirim. Kim var orada?
Evet arkadaşlar, bu şekilde inişini de yaptı. Bayağı kendini yordu.
Caner bir çekimi bitirsin ki dur bakalım.
Kendini bayağı bayağı bir yordu arkadaşlar. Ama güzel çalıştı. Aferin. Tam 1 saat 2 dakika kanat sallamış arkadaşlar. Abiler güzel çalışmalar yaptı. Keyifli bir hayvan. Güzel geziyor, güzel dinlendiriyor kendini. Oyuna güzel yanaşılıyor. Hedefçiliği çok güzel. 3-4 tane havada patladı. Onu da artık normal karşılıyoruz. Yeni başlamış bir kuş için bunlar olağan şeyler. Bu diğerleri de akkuyruklar. Akkuyruk, takkalak kuyruk, bozkirli, öbür takkalak kuyruk, bozkirli, yerdeki boz, benekli hep akrabalar. Zaten iki tanesi abisi. Bunların da yavrulukları güzel geçti. Ekelikte uçtular. Ekelikte de güzel geçti. Zaten bu kuşumuzu hep beraber izlemiştik. Bozkirli takkalak kuyruk erkeği hem yavrulukta hem ekelikte. Şimdi yavrular uçuyor. Yavruları güzel oynuyor. Kendisi artık benim damızlık adayım. Uçurduğumuz, oynattığımız bozperçemli de o erkeğin yavrusu. Biraz sonra onu da bırakacağız. Aman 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 aman. Az önce inen kuşumuz arkadaşlar, abiler. Şimdi bunu yemleyip özellikle genç kardeşlerimiz için bir saatini devirmiş kuşu yemledikten sonra bir daha dışarı çıkartmıyoruz. Uçurmuyoruz. Ertesi gün uçacağı saate kadar içeride kapalı bekleyecek. Şimdilik hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar, abiler. Hoşça kalın.